Şu an Sakarya VIP Turizm Esenler Otogarı'ndan otobüsle Hopa'ya yolculuğumuz var. Yaklaşık 20 saat sürecek. 20 saat sonra Hopa'dan Allah nasip ederse oradan 2 saatlik <laughs> kaybolmazsak Batum'a geçiş yapacağız. Bakalım son 2023'e girmeden neler yaşayacağız.
Neler yaşayacağız?
Allah sonumuzu hayır etsin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yine birileriyle konuşuyor. Buldu yine birilerini. Muhtemelen saat kaçta gideriz, kaçta orada oluruz, hangi aralıklar veririz, ne zaman boşluklar oluşur, ne zaman sigara içebiliriz, ne zaman ara veririz diye onları soruyordur. Sonra başka mevzular buluyordur. Ve anlatıyor. Kim bilir ne anlatıyor. Geliyor. Baya baya trafik var. Kuyruk halinde. Nasıl geçti yolculuk?
Yolculuk çok güzeldi.
<laughs>
Yaklaşık 20 saat sürdü.
Bayağı bir yorucuydu bence.
20 saatin 15 saatini uyuyarak geçirdi.
Ben mi?
Ben bir saat uykuyla duruyorum.
<laughs> Ben mi?
Evet sen.
Hayır, yalan söylüyor. Saat 2'den sonra ben uyumaya başladım. Sadece.
Sadece molalarda kalktım, o da yemek yedi. Başka bir icraatı görmedim.
Bavulun çok tatlı.
Dağılmış, dağılmış.
Çok güzel ya. Bence Artvin daha güzel. Rize de daha güzel. Batum'dan daha iyi bence. Evet.
Bize yardım eden ablanın adı neydi?
Bayağı bir sıra var.
He?
Gülhan. Gülhan abla.
Gülhan ablalar buradan selam olsun.
<laughs> Evet.
Aslında
Ona çok selamlar. Gerçekten bize çok yardımcı oldu. Her konuda. Onun detaylarını da anlatacağız.
Sen kafana göre çek.
Evet. Artık Sırp kapısını geçtik. Yalnız çok Güzel geçtik. Bir abla bize yardımcı oldu. Artvin'e geldik. 22 saatlik bir süreçle geçti. Yani uyuduk, uyandık. Otobüs yolculuğu baya baya zordu. Sonrasında bir abla Artvin'de bize yardımcı oldu. Oradan <laughs> ücretsiz bir şekilde servise bindik. Servisle beraber Sarp sınır kapısına geldik. Onlar bize çok bayağı yardımcı oldular. Detaylarını daha sonra anlatacağım. Öyle. Görüşürüz. Ne yiyeceğiz biliyor musunuz?
Ne yiyeceğiz?
Söylüyorum.
Haça huni.
Haçapuri. Çapuri. Haçapuri yiyecekmişiz. Haçapuri.
Bakalım.
Yumurtalı.
Gelsin bakalım.
Peynirli. Onun yanında pek cappuccino güzel gideceğini düşünmüyorum ama ben
Ben cappuccino'yu midemi rahatlatsın diye içiyorum ya.
sonra içerim ben. Kahvaltıda da yenilebiliyormuş tabii.
Batum'a gelecek olanlar için havaalanından çıktıktan sonra hemen sol tarafta Batum merkeze gelen minibüsler var. Onları kullanabilirsiniz. Onun harici havaalanından çıkar çıkmaz direkt TL'yi Gürcü lirasına çevirmeye acele etmeyin. Batum'da kur yaklaşık bir 10-15 kuruş daha fazla fark ediyor. Yani biz 4000 liralıkları yaptırdık. 420 lira verdiler bize. Ama atıyorum buraya gelip yaptırsaydık 450 lira falan vereceklerdi. 30 lira falan fark etti. O da kafanızın bir kenarına yazarsınız. Aklınızda olsun gelecek olanlar için.
Minibüslerde de 2 lira. Yani Batum'a gelenler 2 liraya geliyor.
Evet, minibüsler 2 liraya geliyor. Şimdi cappuccino söyledik. Haçapuri söyledik. Yumurtalı pide. Bakalım gelsin.
Beni almıyorsun şu an.
Şöyle yapalım. Ama onun ayarları ayarsız. Bir dakika. Şunun ayağını ayarlayayım. Tamam.
Aynı zamanda bu iPhone fiyatları falan var. Apple'ın fiyatlarına işte bakılacak, daha bakmadık tabii şu anda ama aşağı yukarı hemen hemen aynı gibi görünüyor.
Bakmadık ama hemen hemen aynı değil de iPhone 11 hemen hemen aynı. Diğerlerinin arasında bir 10-15 bin lira kadar fark ediyormuş tabii.
Evet.
Yaşıyor.
Hemen bu size teşekkürler ne demek ona bakalım.
<laughs> Evet, pek bir şey bilmiyoruz şu anda. Ama öğreneceğiz. Biraz dilleri de çok hızlı, değişik böyle lisan olarak çok farklı gibi geldi bana açıkçası. Evet, ben de bir konuşma yapacağım.
G.
Şimdi
Madlot.
normalde biz bir yerlere tabii ki öncesinde gittik ama hiç video falan çekme yani öyle bir niyetimiz olmadı. Kendi aramızda sadece anı olarak yapıyorduk bunu. Ama sonrasında düşündük ki böyle bir şeyi aslında bu furyayı ilerletmek için size de böyle yansıtmak istedik bunu. O yüzden bir yola çıktık. Bu da ilk yolculuğumuz. Yani sizle beraber ilk yolculuğumuz aslında. Gürcistan'a geldik. O arada da işte sizin de tanık etmenizi istedik açıkçası. Yani bu şekilde ilk yolculuğumuzu beraber yapmış olduk. Yani sadece sizle beraber ilk yolculuğumuz. Onun haricinde dediğim gibi bundan sonrasında da bakalım beraber göreceğiz neler olacak, neler bitecek. Biz iki çift bakalım neler yaşayacağız. <laughs> Burada hepsini yansıtmaya çalışacağız.
Kaybolmadan gelirsen sapasağlam.
<laughs> Aynen öyle. Güzel geçeceğine inanıyorum. Çok soğuk. Oo.
Evet. Batum, Gürcistan sokaklarında sabah kalktık her zamanki gibi yağmurlu. Şöyle göstereyim bize. Ha, bağını tuttu. Ağzında kürdanla çekim yapılır. Biraz saygılı ol seyircilere. <laughs>
Aklıma var şey geldi, sakız çiğneme muhabbeti. Kenan İmirzalı'nın.
Meşhur kilise. Karşıda görüyor musunuz bilmiyorum. Şimdi o tarafa doğru gidiyoruz.
Biz dün akşam onu görmemişiz tabii.
Tabii gece normaldir onu görmemiz aşkım.
Yağmurda.
Ama bana sorarsanız o kadar da hani merak edilecek bir yeri var mı? Yok. Yani şey gibi geldi. Ufak Kıbrıs gibi geldi. Her yer kumarhane.
Bence Kıbrıs daha hoş.
Akşam saat böyle 8-9 gibi olduğu zaman sadece marketler ve kasinolar açık. Böyle aman aman pek bir şey yok.
Şöyle sokaklarını çekeyim. Buranın yapısını ben biraz Rusya'nın yapısına, Ukrayna'nın yapısına benzettim.
Evet. Sovyetler ağırlıklı bence.
Mimarisinde. Zaten halkı da Gürcü halkını ben biraz daha Türkiye benziyor diye düşünüyordum. Halkın %85'i Ortodoks Hristiyanmış. %10'u inançsızmış ve %5'i sadece Müslümanmış. Bu da gördüğünüz gibi
Çok güzel bir yapıymış. Neresi acaba?
burası çok güzel.
Otel mi?
Burası büyük bir ihtimal otel olabilir. Yan taraf sanırım kilise.
Ya da başka bir şey olabilir. Of, çok iyi.
Burası meşhur olan kilise burasıydı. Burada hatta şey de var. Cami de var buraya çok yakın bir yerde. 19. yüzyıla ait.
Bu Nikolas Kilisesi olması lazım.
Bu mu Nikolas Kilisesi?
Nikolas Kilisesi burası. İlerisi de bir şey daha var. Bir kilise daha var ama burası Nikolas olan.
Onun ayinden çıkıyorlar şu an. Ama yapıları çok güzel.
Baktığın zaman gerçekten şunların güzelliğine bakar mısınız?
Evet, şarap seçeneği çok fazla burada.
Evet, Gürcü şarapları falan var.
Gürcü şarapları.
Benim yiyeceğim şundan. Ama bir türlü yiyemedim. <laughs> Denk gelemedim.
Yiyeceğiz şimdi, yiyeceğiz.
Evet. <laughs>
Ha.
Aa, şarap mı deniyorlar? Biz de deneyelim. <laughs> Ha? Şarap mı deniyorlar? Biz de deneyelim.
Deniyorlar, seçiyorlar.
Peki bir şey soracağım. Senin telefonun daha şey tabii ki. Sen beni çeker misin? Böyle uzaktan. Bak buradan şöyle şuraya doğru alırsın.
Çekerim çek. Evet arkadaşlar, burası Avrupa Meydanı. Burada astronomik bir saat var. Burada horizon tarafı burçlara göre gösteriyor. Ay evresini gösteriyor. Tanrıça Lotano onu gösteriyor. Gece vaktini gösteriyor. Bu eski bir yapıya ait saat göstergesi. Şuradan yaklaştıracağım. Bu saatten bahsediyor. Burçlara göre gösteriyor. Çok eski bir yapı burası da. Avrupa Meydanı'nda. Şöyle göstereyim. Burası Avrupa Meydanı olarak geçiyor.
Mehmet Abbas Hizze. Mehmet Abaşidze, Gürcü politikacı, yazar, halk figürüyle o Çarizm Osmanlı ve İngilizler tarafından Araca bölgesi işgal ettiği dönemlerde Araca'nın vatanı Gürcistan'a geri dönmesi sağlamak için sonuna kadar savaşmaktan kaçınmadı.
Bu abimiz.
Mehmet Abazade 1937 yılında Bolşevikler tarafından öldürüldü. Anavatanım Gürcistan'ı seven herkes beni Acaralı kardeşim yanında bilsin sözleri ona aitmiş.
Evet.
Yani Gürcistan için savaşmış sonuna kadar.
Hı.
Çok güzel. Değil mi?
Evet. Çok güzel gerçekten. Yapısı biraz Rusya, Ukrayna tarafına benziyor.
Bana şeyi andırdı. Hani senin bir izlediğin film var ya, Hırsızlar. Kapı açıyor böyle yavaş yavaş. Tıkır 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 çocuk.
Roma. Roma tarafına, Venedik tarafına.
Roma değil mi? Öyle bir şey orada çeviriyor hatta.
Aha.
Bu tarz filmler vardı ona. Böyle bu taraftan böyle alıyor. Ben kendimden çekeceğim.
Şöyle. Gerçekten çok güzel yapılar var.
Oo, çok güzel çıkıyor.
Merhaba. <laughs> Ne kadar, bak bak ne kadar uzak kalıyor, gördün mü?
Hello. Evet.
Resim de koyabiliriz buraya. Şey resim diyorum. Müzik de koyabiliriz buraya.
Evet. Bakayım, ayağım ıslandı.
Çok sisli ve yağmurlu bir havası var.
Buraya yazın gelmek lazım.
Evet. Ama ben pek çok sevmedim.
Ben de pek sevmedim. Tek sevdiğim şey aldığım <laughs> şemsiye şu an.
<laughs> Evet. <laughs> Kocaman. Evet, görmüş bulunuyoruz.
Neyi görmüş bulunuyoruz?
Heykelleri karşıda.
Ha, bunlar mıymış onlar?
Evet. 8 metre falan demişlerdi ama 8 metrelik bir görüntüsü yok. Yani daha küçük duruyorlar. Evet. Ali ve Nino. En meşhur heykelleri Batum'un. Onların hikayesi de çok duyuyorsunuzdur zaten YouTube'da veya herhangi bir mecrada. Oh. Geldik. Bu dönme dolabın akşamları çok güzel ışıkları yanıyor. Bayağı güzel bir ışıklandırma yapıyorlar. Evet, tam birleşecekleri ana denk geldik galiba. Ne zaman birleşecekler? Evet, bu şekilde. Evet, şu an tam çok güzel bir görüntü. Müthiş.
Evet, Batum'daki iki meşhur heykel, aşkın heykeli olarak geçiyor. Azeri Prenses Nino ve Gürcü sosyete temsilcisi Ali'nin aşkını anlatıyormuş. Komple çelikten yapılma 8 metre yüksekliğinde aşkın heykelleri diye geçiyor. Birazdan dönecekler. Birbirlerinin içinden geçecekler. Güzel, değişik. Burada da böyle bayağı büyük bir dövme dolabımız var. Genelde zaten Türk var. Bu mevsimde bayağı yağmurlu geçiyor. Yaklaşık 2 günden beri buradayım ben. Böyle. Güzel. Yazın gelinir. Burası marinası. Böyle. Merhaba arkadaşlar tekrar. Şimdi Avrupa Meydanı'nda Armoni İtalya diye bir restoran var. Oraya geldik. Buraya aslında öğlen civarı da gelmiştik. İçeride acayip bir kruvasan yapıyorlar. Ben elmalı kruvasan yemiştim. Sen füme etli, böyle rokalı, kaşarlı böyle kruvasan yemiştim. Bayıldık. Akşam yemeğini dedik burada yiyelim. Avrupa Meydanı'na çok yakın burası. Direkt McDonald's'ın yanında zaten. Geldiğinizde görürsünüz Batum'da.
Çok da uygun fiyatlı.
Fiyatları da dışarıya göre çok uygun. Biz şimdi bir şişe şarap söyledik. Yanına iki tane spagetti söyleyeceğiz. Bu akşam burada geçireceğiz. Yani bir iki saat takılacağız burada. Ama yani Batum'a gelecek olanlar için kesinlikle tavsiye ediyorum. Avrupa Meydanı'nda hemen McDonald's'ın yanında. Şimdi gelen ürünleri de birazdan göstereceğim size. Sabah yediğimiz kruvasandan dolayı gayet lezzetliydi. Damağımızda kaldı. Yani diğer ürünleri de kesin güzeldir.
Resimlerini de ekleriz araya.
Aha, evet, onu da ekleriz zaten resimlerini. Arkadaşlar şöyle iki tane spagetti söyledik.
Yine her zamanki gibi onu fazla geldi. <laughs> Bana daha böyle küçük geldi.
Bu Elif'in tabağı. Bahsettiğimiz İtalyan restoranında Batum'da. Bana şöyle bir tabak geldi kocaman. <laughs> Yine kıskandı tabii ki doğal olarak. Bunun makarnası az geldi biraz.
Sabah gördüğümüz çoktu. Ben o yüzden bunu istedim.
Ama bu da böyle. Şimdi yanına içeceğimiz gelecek. Evet, bu restoranı kesinlikle Türkiye'den gelecek olanlara tavsiye ediyorum. Böyle Batum'da uygun fiyata gayet karnınızı şık bir şekilde doyurabileceğiniz bir restoran, kaliteli bir restoran.
Bundan isteyin ama daha fazla.
Evet.
<laughs> İnsanlar.
Gelince bakarsınız zaten.
Dün buralardan gezmiştik. Çok yağmur vardı. Video çekememiştik o zaman. Bu Batum'un en işlek caddesi burası. Kumarhaneler. Ondan sonra ileride hatta şu büyük mavi tabelalı yeri görebiliyorsanız şu an. Hatta yaklaştırayım biraz. Orası elektronik mağazası. Belki birazdan oraya da gideriz Apple fiyatlarını görmeniz için. Ama tabii bütün herkes Apple'a saldırdığı için artık hiçbir yerde cep telefonu yok arkadaşlar. Hani gelecek olanlar için söylüyorum. Zaten bir ay kadar bir zaman kaldı vergi için. O yüzden kimsenin geleceğini zannetmiyorum. Biz gittiğimizde bile iPhone 14 Pro tükenmişti. Şuraya göstereceğim size. Şöyle bir çok güzel vitrini var. Hamur işleriyle alakalı. Gayet de ucuz. Eğer gelip de bunlardan yemek isterseniz. Yani fiyatları genelde 2 lira, 3 lira, 4 lira. Mesela şu meşhur 3,5 lira, 20 liraya falan tekabül ediyor. Böyle. Şundan yemiştik biz ilk geldiğimizde peynirli. Peyniri çok tuzluydu.
Evet, bize çok uymadı.
Evet. Aşırı tuzluydu peyniri, yiyemedik yani. Hatta onun bir 4 katı büyüklüğünde falan getirdiler. Biz de şaşırdık. Bunu dedi kim yiyecek diye. Ya da beni gördüler, o yüzden öyle getirdiler. Ben biraz tombik duruyorum.
Mesela şunlar güzele benziyor.
Öyle ben şunu merak ediyorum ben. Üzerine dereotu falan var herhalde.
Evet.
Mayonez var, ketçap var. Fiyatı da çok uygun, 2 lira. 14 liraya falan yapıyor. Bundan paket yaptıracağım ben şimdi.
İçerisinde şey de var.
Şöyle bir şey var mesela. Fiyatı uygun buranın.
Evet. Güzel.
Güzel, kötü değil. Yani denenir, deneme amaçlı burada. Bakılır, birazdan ben de bir şeyler paket yaptıracağım. Akşam bakacağım tadına. Bakalım nasılmış.